Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnsanın her amelinin sevabı 700'e kadar katlanır. Allah buyurdu ki, oruç bunun dışında. Çünkü o benim içindir. Onun ödülünü ben vereceğim. Çünkü o şehvetini, yemesini, içmesini sırf benim için terk ediyor. Oruçlunun iki sevinci vardır: İftar edince ve Rabbine kavuştuğu zaman. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk kokusundan daha hoştur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim inanarak ve karşılığını yalnız Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir adam oruçluyken hanımıyla sevişmesinin hükmünü sordu. Ona izin verdi. Başka birisi geldi ve aynı soruyu sordu. Fakat ona bunu yasakladı. Bir de baktık ki izin verdiği kişi ihtiyar, yasakladığı kişi ise genç değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yemek yiyip şükreden, oruç tutup sabreden gibi sevap alır. Başka bir hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İnsanlar iftarı acele yaptıkça hayır üzerinde bulunurlar. Bir diğerinde, kim hurma bulursa iftarını hurma ile açsın, bulamayan su ile açsın, çünkü su temizdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kim bir oruçluya iftar verirse, oruçlunun sevabından hiçbir şey eksilmeksizin oruçlunun sevabı gibi sevap alır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iftar ederken şöyle dua ederdi. Allah'ım, senin için oruç tuttum. Senin rızkınla orucumu açtım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk sırasında orucun hükmünü soran bir sahabiye şöyle buyurdu. İstersen tut, istersen tutma yolculuk esnasında.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu ay gelip çattı Ramazan. Onun içinde 1000 aydan hayırlı olan Kadir Gecesi vardır. Kim onun hayrından yoksun olursa bütün hayırlardan yoksun olmuş sayılır. Onun hayrından yoksun olan ancak saadetten payı olmayan kimsedir.